Ve sonuç olarak konsere çıkmadığınız için ödemeniz gereken teminat bedeli 665 bin lira. Bunu da 7'ye bölersek kişi başı 95 bin lira yapıyor.
Çok iyi ya. 100 bin lira değil mesela. Süpermiş.
İyi mi kötü mü orasını bilemem artık. Ama en kısa zamanda 665 bin lirayı ödemeniz lazım adamlara. Pardon.
Ah, ameliyat yerim nasıl ağrıyor.
Tamam kalk hastaneye gidelim.
Ya ağrımıyor ya, tamam hadi at fırçanı. Ne yapacaksan yap hadi tamam.
Ya ne fırça atacağım? Hep yaptığın şeyler sonuçta. Sorumsuzluk huy olmuş artık sende Onur ya. Ne yapacağım? Fırça atacağım. Ondan sonra kendi yorulduğumla kalacağım. Bıktım artık gerçekten. Hiçbir şey söylemeyeceğim artık.
İyi ki fırça atmayacaksın sen ya. Of!
Nazlı! Nazlı! Taş yok mu lan? Nazlı! Nazlı!
Buyur abi.
Nazlı! Nazlı! Ya ben bununla nasıl atayım? Kızın camını mı kıracağız bununla?
Ver ben atayım o zaman abi.
Sizin ikinizin beyni acaba ortak mı çalışıyor? Kızın camını kırmaya çalışmıyoruz, kızı aşağı indirmeye çalışıyoruz. Nazlı!
Zile basalım o zaman abi.
Ya annesi gelirse?
O da su salsın sepette, çok susadım ben.
Bakıyorum da birileri Nazlı'mın peşinden ayrılmıyor.
Senin ne işin var burada lan?
Nazlı yarim yemeğe çağırdı da ona geldim. Fark ettiysen Nazlı yarim diyorum çünkü aramızda bir sahiplenme durumu da oluştu.
Kim o?
Benim.
Sen kimsin?
İşte saatlerdir beklediğin benim.
Sen kimsin be?
Kafeden geldim, siparişleri getirdim. Garson Trier.
Evet kestik. Oh, ay çok pardon, yanlış zamanda mı geldim?
Gel Ali gel. Gel.
Tövbe aşağının neydi o ya?
Ali çektiğimiz videoyu koydum internete. Ali büyük patlayacak bu iş.
Abi hadi inşallah içimizde patlamasın da.
Ne gibi?
Şu gibi abi, bir takım problemler var. Eksik bazı şeyler var dizimizde.
Mesela?
Mesela ikizler.
Ne olmuş ikizlere?
Seni bekleyeceğim Nazlı. Sonsuza kadar sürse de bekleyeceğim seni.
Ben de bekleyeceğim yenge. O benim lafımdı. Nasıl senin lafındı? İkizler yazıyor işte.
Bence ikiniz aynı anda söyleyeceksiniz. Yani ben öyle anladım. Değil mi Ali?
Evet. Yani her sahnede varlar ya, hani sürekli varlar ve hani çok oldukları için böyle iyi oyuncu olsalar mı acaba diye düşündüm ben.
Var mı kafanda peki birileri?
Kafamda birileri böyle hemen söyleyince aklıma gelmiyor ama bir düşüneyim. Bizim Osmanlı Serkan var ya. Bizim Osmanlı Serkan tam yani ideal, çok tatlı olurlar biliyor musun? Bir düşün.
Seyit, ne haber be? Hiç gözükmüyorsun ortada.
Adam manita yapmış oğlum. Yüzümüze bakmaz tabii.
İyi peki tamam. Peki.
Eyvallah süper. Ama işte bunun için de <clears throat> tabii yönetmen de önemli. Yönetmen faktörü de önemli yani bu durumda.
Ne oldu yönetmene?
Yönetmene bir şey olmadı da yani yönetmen dediğim böyle biraz hani sette bir ağırlığı olacak değil mi? Hani dediği şey anında olacak falan.
Var mı kafanda biri?
Kafamda bir hani öyle bir anda deyince aklıma gelmedi. Tabii de bir düşüneyim. Bizim Onur Ünlü var ya.
Yalnız benim bir şartım var. Ben ekibimle gelirim.
Yok Ali yok. Bak, Bu işin tutması lazım Ali.
Nasıl yok?
Adamın sinema filmlerini bile kimse izlemiyor.
Abi o ayrı, o başka bir şey. Ben kaç kere söyledim kendisine söyledim. Siyah beyaz yapma şu filmi dedim. Sitcom çekiyoruz abi sonuçta. Sitcom dediğin şey nedir? Zaten renkli. Siyah beyaz yapacak değil ya sitcom'u. Yani normal sitcom çekeceğiz abi. Komedi komedi yürüyeceğiz ama işte senarist de önemli.
Peki var mı yani biliyor musun öyle birini?
Ya öyle birden diyeceğim aklıma bir şey gelmedi ama bir düşüneyim. Burak var bizim ya. Bizim Burak var, Aksak Burak.
Evet, Leyla ile Mecnun başlarken bu kadar büyük ilgi göreceğini biz de beklemiyorduk.
Ali Atay da bir dil oluşturdu öyle değil mi?
Evet, yani Ali Atay çok yetenekli bir oyuncu. Zaten diğer oyuncularımızın performansı...
Yani hepsi iyi tabii ama Ali Atay başka tabii. <laughs>
Evet. Ya sadece oyuncular da değil mesela Onur Ünlü bu işi çekiyor olmasaydı...
Yani diziyi Onur Ünlü'nün çekiyor olması çok önemli tabii ama Ali Atay olmasaydı olmazdı bence yani.
Yani evet tabii ki de ama bu zaten ekip ruhu.
Bu arada siz biraz Mecnun gibi konuşuyorsunuz. Ali Atay'dan mı etkilendiniz biraz?
Peki Ali. Peki madem öyle istiyorsun.
Tamam.
Ama yani kabul ederler mi dersin?
Ay şahane oldu ya. Yemin ediyorum bütün ekip Dream Team'i yeniden topladık ha. Vallahi bir telefonu falan olan varsa bir çekin de Twitter'a falan koyalım. Dostlarla set keyfi.
Cengiz abi nerede abi?
Aa ben söylemedim değil mi size? Cengiz Bozkurt bizimle olamayacak bundan sonra. Aa. Ya yeni bir diziyle anlaşmış. Bir de eyvah eyvah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'un çekimleri varmış.
Abi kim oynayacak Cengiz abinin rolünü? Erdal Bakkal kim?
Şahane bir şey düşünmüşsünüz. Biz bu ekip var ya uçururuz diziyi. 96 ruhundaki Galatasaray gibiyiz yemin ediyorum.
Ya ben sana söylemedim değil mi Cihan? Biz seni diziden çıkarmak zorunda kaldık.
<laughs> Bak zoru zoruna gülüyorum şu anda çünkü komik değil. Yani iyi şaka ama komik değil yani.
Şaka değil abi, gerçek maalesef. Yani biliyorsun hikaye biraz yön değiştirdi. Madem eski ekip topluyoruz o zaman tam olsun dedik biz de. Kusura bakma Cihan'cığım bir saniye.
Eski ekipler kimi getir? Robert De Niro mu getireceksin buraya? Kimi getireceksiniz acaba? Bakın ağlayanın dizisi güleni hayır getirmez. Şenol Bey yapmayın ama ekibi kurduk burada. Bütün ekip benim yanımda.
Ne yapıyorsun lan?
Abi ne yapayım işte çözmeye çalışıyorum ya.
Ha ne hikaye mi çözmeye çalışıyorsun?
Yok abi daktiloyu. Adam getirdi önüme dayadı daktiloyu. Daktilo ile senaryo yazmak diye bir şey var mı hala?
Abi gidelim laptop aldıralım hemen şuradan köşeden.
Abi burada olmaz ya. Benim evde yazmam lazım. Giren çıkanı belli değil. Bir ton gürültü var abi.
Bir anahtarı vereyim bana git.
Yok sana gelmeyeyim ben ya.
Niye lan? Gayet güzel git işte büyük büyük ev takıl orada istediğin gibi.
Yok abi sende olmaz ya.
Kamp gibi düşün. Kalırsın evde yiyeceğin içeceğin falan. Hiç sıkıntı olmaz ya.
Yok yok sana gelmeyeyim ben.
Oğlum git kal işte ben de kalırım. Olmazsa sıkıntı olursa gidersin hemen.
Abi ısrar etme ben sende kalamam ya.
Niye ya ne oldu ki?
Ben seni sevmiyorum abi ya.
Hadi canım. Neden durduk yere ne oldu?
Ahmet abi.
Serkan. Osman. Osman. Sarp.
Vay Ali abi bir fotoğraf çektirebilir miyiz ya?
Tabii abi.
Merhaba. Bir fotoğrafımızı çeker misiniz?
Ne saçma ya öyle saçma şey mi olur? Bu sebepten.
Evet abi ya bak gecenin bir yarısı beni arayıp da senin numaranı isteyen kızlar var ya.
Ee?
E'si daha ne olsun yani?
Allah seni kahretmesin. Aman saçmalama be saçmalama. Öyle abuk sabuk sebeplerden dolayı. Bir şey söyleyeceğim bana. Senin kız var ya.
Melo.
Melo. Bana Melo'nun numarası lazım. Çok acil.
Niye ki?
Abi çok acil. Anlatırım sonra şunu.
Ali Bey sahne hazır.
Tamam abi geliyorum bir saniye. Ben şimdi gireyim. Mesaj at bana mesaj daha iyi olur.
Onur abi, Serkan abi, Osman abi, Ali abi.
Eyvallah ya çok sağ ol geldiğin için valla.
Rica ederim de sen öyle önemli bir şey deyince endişe ettim biraz. Burak'la mı ilgili?
Yo yo Burak'la ilgili değil. Yani Burak'ın şeyi bile yok da. Burak'la... Burak yanlış anlamasın ya.
Niye yanlış anlasın canım ya?
Burak deyince birden aklıma şey yaptı.
Yok canım.
Senin telefonunu falan isteyince böyle bir tuhaf tuhaf baktı da çünkü bana.
Allah Allah, niye yanlış anlasın?
Yanlış anlar işte Burak. Allah kahretmesin. Ama anlamaz herhalde ya. Olgun adam sonuçta Burak yani.
Vay be. Ali Atay'a bak sen ya. Abi ben biliyorum başıma geleceğini. Kim bilir ne konuşuyorlar ha şimdi içeride.
Kız hiçbir şey hatırlamadığı için kim olduğunu da bilmiyor doğal olarak.
Doğruymuş demek ki ya.
Doğru tabii.
Benden ne istiyorsunuz peki?
Senden şunu istiyoruz. Kızın kim olduğunu bulmama yardım edeceksin.
Hı.
Olabilir mi?
Anladım. Yani böyle haber gibi bir şey yapayım istiyorsunuz herhalde, değil mi?
Ha. Haber gibi değil de. Sen şimdi araştırmacı gazeteci değil misin sonuçta? Olayı araştırarak çözelim istiyorum.
Evet.
Bu konuda yardımcı olabilir misin?
<laughs> Sen tamamen yanlış anlamışsın olayı ama ya.
Ne oldu, ne güldün?
Yani öyle bir şey değil o da yani olabilir aslında.
Olabilir tabii. Niye olmasın ya? Bir düşünsene ya.
Ne biliyorsun peki kızla ilgili onu söyle.
Kızla ilgili ne biliyorum? Rusça biliyor kız, onu biliyorum.
Rusça biliyor.
Rusça biliyor. Bir tane adres var, bir restoran adresi. Oraya gittim. Restoranda ne olduğunu anlamadım. Kafam basmadı. Ondan sonra geri döndüm. Bir de vesikalık bir fotoğraf var kızım. Buyurun. Bu var elimizde.
Allah seni kahretmesin ya. Gitti vesikalık fotoğrafını verdi kıza. Lan koskoca Ali Atay'sın sen ya. Vesikalık fotoğraf vermek de aptal.
Ya arkadaşım, arabanın arkasına saklanmana izin verdik de. Bari konuşma ya.
Ya sen işine bak kestaneci. Burada zaten zor duruyorum, zor oturuyorum burada. Yedik mi lan kestanelerini?
Ben de onu diyorum ya, insan bir 20 liralık kestane alır.
Ben zaten Taksim'de oturuyorum. Tüm gün zaten kestane kokusu arasındayım. Senin çürük çarık kestaneni ne yapayım ben?
Şşş. Bak, benimle doğru konuş.
Bak bana öyle şişli mişli. Konuşmazsam ne olur lan?
Ağzını burnunu kırarım seni.
Neyi kırıyorsun sen ya?
Sen kimsin lan?
Tamam. Seyyar olmuş hemen başı.
Yemin ediyorum çok büyük kazandın ya. Allah şu anda tıkır tıkır yazdı sevapları hanene.
Tamam, ben bir şey bulunca haber edeyim.
Çok teşekkür ederim. Bir gün şey yaparız o zaman. Bir tanışmanızı isterim ya. Vallahi bir tanışın. Bir dördümüz yemeğe mi çıksak acaba? Vallahi çok güzel olur bence.
Nasıl dördümüz ya? Hangi dördümüz?
Sen, ben, kız, Burak.
Burak mı?
Ha?
Burak mı ayarladı bunu?
Ne?
Burak'ın başının altından çıktı. Bu araştırma meselesinin altında Burak mı var?
Allah belamı versin.
Var değil mi? Var.
Allah belamı versin. Yok, iki gözüm önüme aksın şu an.
Eminsin.
Biz kendi halinde insanlarız ya. Hiç öyle aksiyon düşkünü falan tipler değiliz ki. Burak desen garibin masanın üstünde ne yaptığı belli değil sabahlara kadar. O ne oluyor la dışarıda?
Ne oluyor ya? Ayırsak mı, ne yapsak?
Ya bırak Allah aşkına, bir tabur insan damlıyor. Baksana şuraya. Yürü yürü gidelim. Hesap alabilir miyiz biz?